Bugün enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre enflasyon aylık %3,2, yıllık %33. Ama gerçek enflasyon ENAG ölçtüğünde yıllık %63. Arada yarı yarıya fark var. Maalesef bu yarı yarıya fark da emeklinin maaşından, asgari ücretlinin alacağı zamdan, memurun maaşından çıkıyor. Hesaplar TÜİK'e göre yapılıyor. TÜİK, Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumunun baş harfleri biliyorsunuz. Ama diğer tarafta yoksulluk artık katlanılamaz bir noktaya geliyor. Bakın bugün geçtiğimiz hafta açıklanan rakama göre resmi yoksulluk sınırı 91 bin lira oldu. Şu meydanda evine ayda 91 bin lira girenler bir el kaldırsın. Girmeyenleri bir görelim. Bakın bu meydan resmi rakamlara göre fakir. Ben soruyorum, Erdoğan sizi seviyor mu diye, meydan diyor hayır. Seviyor mu? Niye? Çünkü fakir sevmiyor. Herkes fakir olduğu için de Erdoğan hiçbirimizi sevmiyor. Ama size şunun sözünü veririm. Biz mevcut fakiri seviyoruz ama fakirliği sevmiyoruz. Andolsun ki bu parti iktidar olacak, bu meydanda bir tane fakir kalmayacak. Bolu'da bir tane fakir kalmayacak. Zor bir şey söylemiyoruz. Dünyada